Ferhat Göçer "Biri Bana Gelsin" dedi, milyonlar Show TV ekranlarına kilitlendi.
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim.
Ferhat Göçer'in bu haftaki konuğu güzeller güzeli Demet Akalın.
Git ona git benden selam söyle, selam söyle. Aramasın artık hiç beni öyle, beni öyle.
2008'de hep o konuşuldu. Aşkları ve şarkıları gündemden hiç düşmedi.
Sevgilimi koluma takarım, bebekte 3-5 tur atarım. Olmadı bir de sinema yaparım, gördüğün gibi çok unutkanım.
2009 onun yılı olacak. Demet Akalın yılın ilk canlı konserinde sizlerle.
Hatırlatayım müsaadenle, fazla değil geçen sene biz ayrıldık seve seve, barışmamız bir mucize.
Konser tadındaki bu müzik ziyafetini sakın kaçırmayın.
Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum yine seni severim.
Ferhat Göçer'le Biri Bana Gelsin, muhteşem düetler ve canlı performansla bu akşam Show TV'de.